BEGİKAD'ın 8. yıl balosundayız ve yanımda Sayın Başkanımız İlker Bayram var. İlker Başkanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim Aslan. Geçen sene de burada aynı şekilde başlamıştın. Başkanım nasılsınız demiştin 7. yılda. Bugün de 8. yıl. İyiyim. Sen nasılsın Aslan?
Teşekkür ederim. Sizlerle birlikte olduğum zaman biliyorsunuz her zaman çok mutluyum.
Evet.
Evet, Beşiktaş'ta gündem birazcık değişiyor. Bugün yeni gelen futbolcular var ama ben size tabii ki baloyu sormak istiyorum. Geçtiğimiz yıldan bu yıla neler değişti BEGİKAD'da? Bir senede neler yaptık başkanım?
Bir senede o kadar çok şeyler yaptık ki sevgili Aslan. Binlerce öğrenci giydirdik. Bu sene localarımızı yeniledik. Beşiktaş'a destek vermeye devam ettik. Bir sürü üyeler kattık aramıza. Bir sürü ve BEGİKAD TV'nin birinci yılına gidiyoruz artık neredeyse.
Begikad TV'yi kurduk. Evet.
Muhteşem bir iş yaptık. Bugün de ilk defa böyle bir canlı yayın yapıyoruz BEGİKAD TV'de. İnanılmaz, Allah bizi yüzümüzü kara çıkarmasın inşallah. Daha nicelerine, daha güzelliklere, dijital kara yayınları bize nasip etsin inşallah.
İnşallah, amin diyelim.
Biz de biliyorsun hiç durmak yok. Atatürk gibi ileri hep devam ediyoruz. Bugün de Beşiktaş'ımızın 122. yılını ve BEGİKAD'ın 8. yılını kutlayacağız. İnşallah hep birlikte bizim balolarımızı biliyorsun, müthiş balolar. Bu yılda gene müthiş bir baloyla sevgili Ersay sahne alacak. Arkasından bizim değerli Beşiktaş Marşları'nın yazarı keyifli bir sahne alacak. Bandolar var, üstüne halk oyunları var. Gecenin sabahın ilerleyen saatlerine kadar eğleneceğiz. Hep de üzülmeyeceğiz ya, Beşiktaş'ta olarak bugünlerde biraz karayız ama artık bu da bizim başkentteki gurur gecemiz.